Herkese merhabalar, CryptoKing kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım keyifler yerindedir. Öncelikle hepinize bol kazançlı iyi bir hafta diliyorum. Bitcoin'de Ekim ayını en yüksek aylık kapanış ile kapatmayı başardık. Bundan sonra önemli gelişmeler var arkadaşlar önümüzde Bitcoin ve altcoin'ler için. Bundan sonraki hedefler nelerdir? Neyi takip etmek gerekir? Dikkat edilmesi gereken noktalar neler? Fırsatlar nerede? Bunları konuşacağız. Buna ilaveten 24 Ekim'de paylaşmış olduğum Metaverse ve Play to Earn IDO projeleriyle ilgili gelişmelere bakacağız. Son update'leri vereceğim. Yetmez, buna ilaveten patlamaya hazır 6 tane yeni IDO projesi paylaşacağım sizinle arkadaşlar. Metaverse ve Play to Earn ekosistemlerine ait. Dolayısıyla yine dop dolu bir içerikle karşınızdayım. Analizlere başlamadan önce tekrardan hatırlatmak istiyorum. Kanala destek olmak için abone olmayı, like butonunu kırmayı, özel canlı yayınlara ve çeşitli içeriklere ulaşmak için katıl butonuna basmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı, yorum ve sorularınızı aşağı yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın diyorum. Tekrardan hoş geldiniz. Hızlı bir şekilde analizlerimize başlıyoruz arkadaşlar. Genel olarak piyasaya baktığımızda yemyeşil bir hava seyrettiğini görüyoruz. Burada altcoin sepetlerimizde çok güzel muazzam karlar elde etmeyi başardık. Mana dedik arkadaşlar. Mana'dan çok güzel karlar elde ettik. Sand dedik. Bunun ardından Enjin dedik. Enjin'den çok güzel karlar ettik ve daha birçoğu. Bundan sonra da kazanmaya devam edeceğiz. Yeni altcoin sepetleri paylaşmaya devam edeceğim. Setuplar geldikçe sizlerle paylaşacağım. Dolayısıyla bildirim zilini açmayı da unutmayın. Yine bunun ardından açgözlülük ve korku endeksine baktığımızda şu anda 73 seviyelerinde olduğumuzu, bir önceki hafta 76 seviyelerinde olduğumuzu, 3 baz puanlık bir gerileme yaşadığını görüyoruz. Bir önceki ayı 49'da kapatmıştık arkadaşlar. Dolayısıyla piyasada şu anda açgözlülük hareketlerinin olduğunu görebiliriz. Bunlardan Bitcoin'e bakmamız gerekirse arkadaşlar 4 saatlik üzerine Bitcoin'i incelediğimizde falling wedge formasyonu olduğunu, buradaki düşüş trendine üzerine çıkıp burada bir retest yapmamız gerektiğini konuşmuştuk. Yine bunlardan 60.000 dolar altında 57.200 dolar seviyesine kadar gelebilecek olan düşüşlerin alım fırsatı olduğundan bahsetmiştik. Bunun ardından da yukarı yönlü tekrardan devam edeceğimizi konuşmuştuk arkadaşlar. Birebir nokta atışı her bir hareket gerçekleşti. Yine bunlardan şunu görüyoruz. Buradaki düşüş trendini retest ettikten sonra Bitcoin'in yukarı yönlü hareketliliğinin devam ettiğini göreceksiniz. Burada ilk etapta bizim için önemli olan 4 saatlik üzerine arkadaşlar buradaki Fibonacci 0.618 yani 63.486 noktasının destek olarak çalıştırmaya çalışıyor.
Bunun bir destek olarak ilk etapta istediğimiz durum arkadaşlar bunun destek olarak bir 4 saatlik kapanışın gelmesi. Yine bunun ardından konuşacağımız bir diğer önemli direnç seviyesi önümüzde Fibonacci 0.786 olan 65.043 seviyesi olacaktır. Buna ilaveten 4 saatliğe baktığımızda şurada şöyle bir formasyon oluştuğunu görüyoruz. Aslına bakarsanız şöyle göstereceğim sizin için daha net görmeniz için. Bakın şurası birinci omuz. Bunlardan şurası baş noktamız arkadaşlar. Bakın şöyle yapacağım. Bunun ardından şuradaki alanda aslına bakarsanız bakın şöyle yaptığımda buradaki alanında sağ omuz olduğunu göreceksiniz. Bu formasyonumuzun çalışması halinde bundan sonraki hedef noktası neresi diye baktığımızda bakın boyun çizgisi uzunluğu kadar yukarı yönlü koyduğumda bundan sonraki hedefimiz arkadaşlar Fibonacci 1 noktası olan 67.026'nın üzerinde 67.250 seviyesi olarak gösteriyor bu alanın buradaki formasyonun çalışmasıyla beraber arkadaşlar. Bakın şöyle çizeceğim kalması adına. Yine bunun ardından MACD'ye baktığımızda pozitif yönlü al sinyali verdiğini, yani mavi çizgi kırmızı çizgiyi aşağıdan yukarı yönlü kesmiş durumda. Buna ilaveten RSI'ye baktığımızda 60 seviyelerine seyrettiğini görüyoruz ki bu da bizim için pozitif. Yine bunun ardından haftalık bazda baktığımızda Bitcoin'e burada 60.000 dolar seviyesinin çok iyi bir şekilde destek olarak çalıştığını görüyorsunuz. Bundan sonraki önümüzdeki direnç seviyesi Fibonacci 1 noktası 64.953 seviyesi olacaktır arkadaşlar. Özellikle 13 Kasım'daki fiziksel ETF'lerin onayı masada olacak. Bunun onaylanmasıyla beraber Bitcoin'de yukarı yönlü hızlı bir şekilde hareket geleceğini düşünüyorum. Dediğim gibi ay sonuna kadar 74.800 bandına kadar çıkacağımızı bekliyorum açıkçası. Beklentim bu yönde. Haftalık olarak da baktığımızda yine MACD'nin pozitif yönde seyrettiğini, RSI'nin de burada 60 seviyesi ve üstünde olduğunu göreceksiniz arkadaşlar. Şimdi gelelim Ethereum'a. Ethereum'u hızlı bir şekilde yorumlayalım. Ethereum'a baktığımızda şu anda aslına bakarsanız Fibonacci 1.272 seviyesini bir destek noktasına getirmeye çalıştığımızı göreceksiniz. Günlük bazda bu seviyeyi destek olarak çalıştırmamız durumunda bir sonraki hedef noktamız buradaki Fibonacci 1.414 yani 4590 dolar seviyesi olacaktır arkadaşlar. Bakın bunu da şöyle bir işaretleyeceğim. Bundan sonraki hedef seviyesi olarak. Yine bunun ardından bu alanın da kırılmasıyla beraber bir sonraki direnç seviyemiz 1.618 Fibonacci yani 4900 dolar seviyesi. Mega Rally'de favori altcoin'lerin videosunda arkadaşlar izlemeyenler varsa izlemesini tavsiye ederim. Oradaki Ethereum hedefim 7000 ile 10.000 dolar arasında bir hedef biçtiğimi söylemiştim. Hedefim henüz değişmiş değil. Hala beklentim aynı yönde. Ethereum'da yıl sonu itibariyle 7000 ile 10.000 dolar arasında bir beklenti içerisindeyim. Yine bunlardan MACD'ye baktığımızda arkadaşlar MACD'de pozitif yönlü hareket olduğunu göreceksiniz. Buna ilaveten yine RSI'ye baktığımızda 60 seviyelerin üzerinde bir hareketlilik var.
Buna ilaveten gelelim 24 Ekim'de paylaşmış olduğum IDO projelerinin sonuçlarına arkadaşlar. Ne demiştik? İlk başta Monopolis demiştik arkadaşlar. Bir Metaverse Earn to Play projesiydi. Bildiğimiz Monopoly'nin aslına bakarsanız blockchain üzerine kurulmuş versiyonu arkadaşlar. Burada IDO fiyatından değerlendirebilen arkadaşlar yaklaşık olarak 25.43x yani %2443 civarında çok güzel bir kar rasyosu ceplerine atmış oldular. Yine bunun ardından Metaverse'ü konuştuk arkadaşlar. Metaverse'ü da aynı zamanda orta ve uzun vadede çok yüksek getiriler beklediğim Metaverse videosunda paylaştım. Favori isim olarak top 10 arasında olan bir proje. Bu videoyu izlemediyseniz arkadaşlar pazar günü çekmiştim. İzlemeyen arkadaşlar kartlara bırakacağım. Detaylıca izlemelerini tavsiye ederim. Şimdi Metaverse'e baktığımızda IDO'dan yakalayan arkadaşlar yaklaşık olarak 9584 gibi muazzam bir kar rasyosu yaptı. Yani 96.84x geldi arkadaşlar buradan. Bunlardan konuştuğumuz diğer isim Legion of Fantasy World. Burada da 15.49x'lik gibi güzel bir kar rasyosu cebe indirdik. Buna ilaveten Wonder Hero'yu konuştuk arkadaşlar. Wonder Hero'da da muazzam bir kar rasyosu geldi. 72x'lik bir performans gösterdi bir proje IDO'dan alabilen arkadaşlar için. Yine buna ilaveten Space CIP konuştuk arkadaşlar. Burada yaklaşık olarak 23x'lik bir performans geldi. Yetmez. Polkapets'i konuştuk. Polkapets'te de yaklaşık olarak 6.73x'lik bir kar rasyosu geldi. Son olarak da Dualist King'i konuştuk arkadaşlar. Burada da 6.62x'lik güzel bir kar rasyosu geldi. Şimdi gelelim bundan sonraki yeni projeleri bir konuşalım arkadaşlar. Dediğim gibi sizinle toplamda 7 tane çok güzel IDO projesi paylaşacağım. Yine Play to Earn ve Metaverse tabanlı bu projeler. Dolayısıyla değerlendirmek isteyen arkadaşların buradaki whitelistlere katılmasını tavsiye ederim. Yine bunun ardından kanalımız üzerinde katıl üyelerine özel platin pakette IDO katılımıyla ilgili teknik destek de sağlıyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla katıl butonu üzerindeki paketleri incelemenizi ve ihtiyaçlarınız doğrultusunda sizin için en uygun olanı tercih etmenizi tekrardan tavsiye ederim. Gelelim patlamaya hazır projelerimiz nelerdir? Bunları bir konuşalım arkadaşlar. Şimdi ilk etapta Red Kite üzerinde 3 tane projemiz var arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi Metaspatial IDO olacak. Yine bunlardan Aspo World var, Place to War var. Dediğim gibi bunların linklerini teker teker aşağıya bırakacağım videonun altına. Gelelim ilk projemize arkadaşlar. İlk projemiz dediğim gibi Metaspatial IDO olduğunu göreceksiniz. Burada hali hazırda çıkış fiyatı 0.1 cent olacak. Yani 10 cent civarında bir çıkış fiyatıyla geliyor arkadaşlar. Yaklaşık bir günlük bir katılım süresi var whitelist katılımı için. Buradan Red Kite üzerinden katılımınızı yapabilirsiniz. Buna ilaveten de 4 Kasım'da da arkadaşlar whitelist kazananları açıklanacak. Görebileceğiniz üzere ben başvurumu yapmış durumdayım.
Yine bunlardan konuşacağımız diğer proje Aspa World olacak arkadaşlar. Bu projede de çıkış fiyatı 0.05 BUSD olacak. Yani 5 cent civarında bir çıkış fiyatı olacak. Bu da aslında bir play to earn projesidir arkadaşlar. Üçüncü projemize gelelim. Üçüncü projemizde Place War olacak arkadaşlar. Burada da çıkış fiyatı 0.014 BUSD olarak geliyor. Burada da play to earn ve sosyal bir evren yaratılarak kullanıcıların buradaki deneyimi arttırılmaya çalışılıyor. Burada da güzel bir potansiyel olduğunu düşünüyorum. Bunun ardından bir diğer projemize gelelim. Diğer projemiz arkadaşlar Monkey Ball. Monkey Ball'a baktığımızda Play to Earn futbol oyunu olduğunu göreceksiniz. Burada çıkış fiyatı IDO fiyatı yani 0.04 cent şeklinde gelecek. Henüz çıkış platformu belirtilmemiş arkadaşlar. Çıkış platformunun belli olmasıyla beraber yine videonun altına güncellemeyi paylaşacağım. Burada da bir potansiyel olduğunu düşünüyorum açıkçası. Buradaki her bir projeden minimum arkadaşlar 10x civarında bir beklentim var. Bunun altını çizelim. Genel olarak siteye baktığımızda roadmap, NFT dağıtımı ve benzeri güzel bir proje olduğunu görebiliyorsunuz. Yine bunlardan konuşacağımız bir diğer isim arkadaşlar Meli olacak. Bir savaş oyunu olduğunu göreceksiniz. NFT tabanlı bir savaş oyunu arkadaşlar. Burada da yine play to earn mantığı yer alacak. Burada IDO satış fiyatı 0.05 cent olarak çıkıyor. GameStarter üzerinden başvuru yapabileceksiniz. Whitelist için dediğim gibi 3 Kasım itibariyle de burada görebileceğiniz üzere IDO satışları başlayacak arkadaşlar. Dolayısıyla linkler üzerinden ilerleyebilirsiniz. Buraya yine sayfaya baktığımızda aslında bir savaş oyunu olması sebebiyle burada çeşitli karakterler olacak. Bu karakterler üzerinde NFT kazanımları da mevcut olacaktır. Bunu da altını çizelim. Bunun ardından konuşacağımız bir diğer isim House City arkadaşlar. House City'ye baktığımızda blockchain üzerine kurulu bir metaverse oyunu olduğunu görüyorsunuz. Yine bunun ardından yarış tabanlı bir oyun. Buradaki IDO satış fiyatı da 0.025 cent olarak olacak. BSC Station ve Pools üzerinden satışlar mevcuttur arkadaşlar. Burada da 5 Kasım itibariyle satışlar başlayacak arkadaşlar. Potansiyeli yüksek olan bir proje olduğunu söyleyebilirim. Yine dediğim gibi linki aşağı bırakacağım. Burada hem Metaverse hem Play to Earn faktörü söz konusu. Dolayısıyla değerlendirmekte fayda olduğunu düşünüyorum. Bugün için paylaşabileceğim kritik, patlamaya hazır IDO projeleri bunlardır arkadaşlar. Dediğim gibi altcoin sepetleri çalışmalarım devam ediyor. Altcoin'lerle ilgili yeni setuplar oluştukça paylaşmaya devam edeceğim. Sonlandırmadan önce şunu tekrar etmek istiyorum. Kanala destek olmak için abone olmayı, katıl butonuna basmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı, like butonunu kırmayı ve değerli yorum ve sorularınızı yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın diyorum. Cüzdanlarınızın her daim yeşil kalması dileğiyle arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.